Merhabalar sevgili Finans ve Borsa kanalı takipçileri. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce hatırlatayım. S P K uyarınca burada verdiğimiz hiçbir bilgi al sat veya tut tavsiyesi değildir. Her kişinin alım satımı kendisine bağlıdır, kendi sorumluluğundadır. Videoya başlamadan önce bir daha söyleyeyim. Eğer bizlere destek olmak için beğeni yapıp, yorum yapıp, bizleri eleştirel, iyileştirecek yorumlar yaparsanız, kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Bir de videoları atlamadan lütfen sonuna kadar izleyelim. Bazen çok önemli bilgileri son tarafta, ortalarda verebiliyoruz. Çünkü bir sırayla senkronizasyon halinde yapılmadığı için sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Başlayalım. Öncelikle teknik analizine bakalım. Ardından da en son, e, altınla ilgili olan kısmı konuşalım. Sondaki konuştuğumuz kısım çok daha önemli oluyor genelde. O yüzden sonuna kadar videoyu izleyelim. Teknik analiz noktasına baktığımızda elli günlük hareketli ortalama yüz günlük hareketli ortalamaya aşağı yönlü kesmişti. Ama ben her zaman söylüyorum, bu golden cross'lar, bu hareketli ortalamalar çok geç sinyal veriyorlar. Bunlardan daha önce R S I'lar, e, daha hızlı sinyal veriyor. yüz günlük hareketli ortalama iki yüz günlüğü yine aşağı yönlü kesmişti. Yine geç haber veriliyor hareketli ortalamalar konumunda. iki yüz günlük hareketli ortalama burada bizim için iyi bir, e, destek noktası olabilir. Bir çekelim, ondan sonra yorumlayalım. Şöyle baktığımız zaman bir burada test etmiş, iki burada, üç burada, dört buraya demiş, beş, altı kez test etmiş. Yani bizim için dört yüz kırk sekiz dört yüz elli liralar seviyesi bizim için iyi bir destek seviyesidir. Onun haricinde üst taraftaki dirençlerine baktığımız zaman dört yüz yetmiş yedi dört yüz seksen seviyeleri de bizim için güzel bir direnç noktası oluyor. Burada test etmiş, burada test edilmiş, burada, burada ve, e, şurada test edilmiş. İyi bir direncimiz olmuş oluyor. Peki aşağı olarak güvenceye alacağımız nokta neresidir? Zaten bunu hareketli ortalama yine bizim için sağlıyor. yüz günlük hareketli ortalama bizim altta, e, direnç olarak, destek olarak özür diliyorum, göreceğimiz noktadır. dört yüz otuz sekiz dört yüz otuz beş liralar seviyesi burada bizim için bir başka destek noktası oluyor. bir, iki, üç, dört kez test etmiş burada. dört yüz otuz beş T L'ler seviyesi de bizim için bir başka destek noktası olmuş oluyor. Fakat ben bu saatten sonra çok fazla aşağı yönlü hareket edebileceğini düşünmüyorum. Nedenlerini birazdan açıklayacağım. Bir indikatörlerle bakalım. İndikatörlerle de inceleyelim. Ardından neden düşemeyeceğini, neler olabileceğini açıklayacağız. Bir de bu devletin paralarımıza el koyma konusuyla ilgili bir yorum da videonun sonunda gerçekleştireceğim. Şimdi Bollinger Bandı'na baktığımızda Bollinger Bandı'nın her zaman söylediğimiz gibi kırmızı noktası bize yine bir, e, destek noktası oluşturuyor. En alt destek noktası Bollinger Bandı'nın burası iki yüz otuz T L seviyesi. Burada bir ve iki kere de test etmiş aynı yerin. Ardından üç, dört kere test etmiş. Bollinger Bandı'nın kırmızısının aşağısını, yani iki yüz otuzlu seviyeler aşağı yönlü kırmasını ben pek beklemiyorum açıkçası. Bu üç tane kanal arasında genel olarak hareket edecektir. R S I'ye baktığımız zaman R S I oldukça şişmiş. Ve biraz tarihini inceleyelim. Bakalım ne kadar tekerrür etmiş. yetmiş liralar seviyesinde şu anda. Daha önce seksen liralar seviyesinde olduğu zamanki düşüşünü görelim. Ortalama yüzde yirmi bir düşüş vermiş. doksanlar seviyesine çıktığı zamana bakalım altında.
doksan lirada olduğunda yüzde on iki bir düşüş vermiş. E fakat altın değerli maden olduğu için, değerli madenlerin de sürekli olarak fiyatı artacağı için sürekli yukarı yönlü hareket edecektir. Burada yüzde on iki, yüzde on beş düşüşü vermiş fakat yukarı yönlü devam etmiş. Evet, burada da bir düşüş verdi. Toparlanıp tekrar yukarı yönlü devam edecektir. Altın ve dövizde ben M A C D'ye bakmayı çok fazla tavsiye etmediğim için şimdi buranın üzerinden tekrar devam etmek istiyorum. Teknik noktalarda bakabileceğimiz bizim en güzel şey şu an için dört yüz elli liralar seviyesi, dört yüz altmış liralar seviyesinden ziyade bizim bekleyeceğimiz dört yüz kırk beş dört yüz kırk liralar seviyesini beklemeliyiz. Destekten alım yapmaya çalışmalıyız olabildiğince ama uzun vade düşünüyorum diyorsak tabii ki buradan alım yapabiliriz. Fakat lütfen kanaldan kademeli alım videolarına göz atın. Kademeli alım yapmak zorundayız. Yani altına ayırdığımız, örnek veriyorum sepet mantığındaki paramızın yüzde yirmisini altına ayırıyoruz. yüzde yirmisiyle şu seviyeden altın alamayız. Hatta biz üç yüz doksan seviyesine düşse yine bütün paramızı alamayız. Maliyet düşürmek, ortalama düşürmek için mutlaka ve mutlaka cebimizde para bulundurmak zorundayız. Bununla ilgili eğitim videoları kanala yüklenecek, takipte kalabilirsiniz. Şu an alım için orta seviyeler. Yani şu an alım yapılır mı? yüzde elli yapılabilir. Nerede tam yüzde seksen alım yapılabilir? dört yüz kırk dört yüz elli seviyelerinde, dört yüz kırk beş seviyelerinde tam alım yapılabilir. Fakat yine bütün paramızda değil. O maliyet düşecek parayı her zaman kendimize bırakıyoruz. Kanal boyuna kadar da hedefimiz var şu anlık. Biraz temel kısımda konuşmamız gerekirse şu an piyasada korona belasını atlatmak için sürekli olarak para basılıyor. E bu para basılmanın da sonucu altına tabii ki vuracak. Altın yukarı yönlü hareket etmeye devam edecek. Zaten uzun vadede altının hareket etmeme gibi bir senaryosu çok mümkün gözükmüyor şu an için. Bu fazla paranın geleceği nokta yine altın olacaktır. Değerli maden olacaktır. Kendini güvende hissetmek isteyenlerin noktası yine altın olacağı için orta uzun vadede altın yine kazandıracaktır. Bir de devletin paralara el koyma konusunda birkaç cümle etmek istiyorum. Bu şekilde e, felaket senaryoları yazılması benim çok e, mantığıma yatmıyor. Neden yatmadığını söyleyeyim. Ekonomi çok kötü yönetiliyor. Bunda hepimiz hemfikiriz. Fakat ekonomi çok kötü yönetiliyor ama ekonomi başındakiler hiçbir şey bilmiyor değil. Yani eğer ki bugün bankadaki paralarımıza el konulsa o paralar üzerinden gelecek yarardan çok daha büyük bir zarar verilmiş olur ekonomiye. Ne açıdan? Güven endeksi o kadar düşer. Yurt dışından gelen yatırımcılar o kadar kar, kalk, e, kaçar ki paramıza el koyuluyor, Türkiye tamamen güvensizleşti diye. Aslında o paralarla elde edilecek yüzde beş, yüzde onluk karlar yüzde yirmi, yüzde otuz olarak geri teper. Bunun bilincinde oldukları için ben kısa vadede böyle bir şey yapılabileceğine, bankadaki paralara el koyulup sermaye yönetimi yapılabileceğini şu an için düşünmüyorum. Yani bunun sonucunda daha büyük bir bedel ödeyeceği için devlet Ekonomiye böyle kötü bir hamle yapacağını düşünmüyorum. Evet, ekonomide çok çok fazla yanlış yapıyorlar ama bu yanlışla kendilerini bir sıfır iki sıfır daha geriye düşürürler mi? Düşürürlerse kendilerine yaptıkları büyük bir zarar olur ama ben kısa vadede beklemiyorum. Aynı şekilde şu yorum gibi. Dolar on lira olacak. dokuz buçuk on buçuk lira hedef seviyesi var doların. Yani böyle bir şey olması pek mümkün değil. Devleti ayakta tutan en büyük şeylerden biridir ekonomi ve ekonominin doların on liraya çıkmasıyla çok korkunç şeyler olacağı bilindiği için en azından bunu ekonomik şekilde yapılamasa da üretimle, bilimle, reformlarla yapılmasa da siyasi baskı ve e, dış görüşmelerle, arka planda bizim bilemeyeceğimiz arka plan işleriyle doların asla dokuz buçuk on on bir lira kısa seviye sürede olması beklenemez. Ama doların on beş lira olması da beklenebilir. iki bin otuz gelirse ve reformlar düzelmeyip ka-, katma değerli ürünler üretilmezse, üretim yapılmazsa otuz lira da olur dolar. Ama iki bin otuzda mı, iki bin kırkta mı, iki bin ellide mi? Yani her zaman dediğim gibi altın da bu şekilde yedi yüz liraları da görür. Uzun vadeli olarak, çünkü gelin aylık grafiğe bakalım. Altın zaten sürekli olarak artıyor. Haftalık grafiğe bakalım. Altın zaten artış yapıyor. Yani do-, altın illaki yedi yüz lirayı görecek. Ama şöyle söyleyenler, üç ay sonra dolar on lira. Böyle bir şeyin olabilmesi pek mümkün gözükmüyor benim analizlerim, incelemelerim sonucunda. Altında bu şekilde alım seviyelerini sizlere söyledik. Uzun vadede, orta uzun vadede yine artacaktır. Orta uzun vadeciysek girelim. Aldığımız seviyelerden mutlaka tüm paramızla almayıp maliyet düşürebileceğimiz parayı cebimizde bulunduralım. Ülkelerin fazla para basmasıyla nedeniyle ve güven teşkil ettiği nedeniyle altın orta uzun vadede mutlaka ileri yönlü hareket etmeye devam edecektir. Buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalımıza abone olup bir beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.